Merhaba herkese. Bugün sizlere iftar sofralarınızın da vazgeçilmezi olacak harika bir ezogelin çorbası yapmak istiyorum. Öncelikle malzemelerimi tanıtıyorum size. Bir su bardağından biraz az kırmızı mercimek kullanacağım. İyice yıkadım ve süzdüm. 3 yemek kaşığı bulgur kullanacağım, ince bulgur. 2 yemek kaşığı pirinç kullanıyorum. Yine bulgur ve pirinci yine güzelce yıkadım ve süzdüm. 1 adet ince doğranmış kuru soğan kullanıyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum. Ve burada 1 tatlı kaşığı nane ve 1 tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Öncelikle ilk aşamada tencereme 2 litreye yakın suyumu alıyorum ve kaynamaya bırakacağım. Suyum kaynadıktan sonra içerisine mercimeklerimi, bulguru ve pirinci ekleyeceğim. Su miktarını ilk aşamada 2 litreye yakın kullanabilirsiniz. Dilerseniz koyu bir kıvam olursa zaten sıcak su ekleyebilirsiniz çorbanıza. Ben şimdi suyumu kaynamaya bırakıyorum. Evet, suyum kaynadı. Şimdi önce mercimeklerimi ekliyorum ve bulgurumu ve pirincimi ekliyorum. Mercimek, bulgur ve pirinç iyice yumuşayana kadar pişireceğim. Evet, çorbam kaynarken iyice mercimeklerim de yumuşamaya başlamışken ayrı bir tavaya tereyağımı alıyorum ve ayırmış olduğum soğanlarımı tereyağında kavuracağım. Evet, tereyağımı erittim. Şimdi soğanlarımı ekliyorum. Ve soğanlarım iyice yumuşadığı için şimdi de salçamı ekliyorum. Salçayla da biraz kavuracağım soğanlarımı. Salçamı da güzelce kavurdum. Şimdi elimde kalan tek malzemem naneyi ekliyorum. Nane ile de güzelce kavurmaya devam ediyorum. Ve çorbamın sosu hazır. Şimdi kaynatmış olduğum mercimek, bulgur ve pirinç karışımımı bu sosu ekleyeceğim. Ben yumuşadıkları zaman kapatmıştım altını. Şimdi tekrar açtım ve sosumu ekliyorum. Bir 10-15 dakika kadar da sosla birlikte çorbamı tekrar pişireceğim.
Bu aşamada çorbanızın kıvamı koyu gelirse sıcak su ekleyebilirsiniz. Şu an benim çorbamın kıvamı gayet iyi. O yüzden gerek duymuyorum. Ve çorbam sosuyla birlikte de kaynadı bir 10-15 dakika kadar. Şimdi artık biraz ilk sıcaklığı gittikten sonra servis edebilirim. Altını kapatıyorum ve hazır. Hepimize afiyet olsun.